Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Güzel oyuncumuzdan arkadaşları ve hocasıyla birlikte eğlenceli bir paylaşım geldi. Sizler için anında paylaşımlarını bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Güzel oyuncumuzdan yeni set paylaşımları da gelmeye devam ediyor. Yalı Çapkını setinden birbirinden yeni paylaşımlar yapmaya devam eden oyuncumuzdan arkadaşları ve set arkadaşlarıyla birlikte muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler de set paylaşımlarını ve eğlenceli renkli görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.